Evet arkadaşlar, bugün sizlere mevsimlerle ayları e, tanıtacağım. Dört, dört mevsimimiz var. Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar. Bir de aylarımız var, on iki tane. Şimdi ayları tanıtacağım. Kış aylarımız Aralık, Ocak, Şubat. Ondan sonra ilkbahar aylarımız Mart, Nisan, Mayıs. Yaz aylarımız Haziran, Temmuz, Ağustos ve son, son olarak sonbahar aylarımız Eylül, Ekim, Kasım. Bu kadar. Şimdi sizlere tanıtacağım. on ikinci olarak, birinci olarak Ocak, ikinci olarak Şubat, ilk, üçüncü olarak da Mart, ilk, ay dördüncü de Nisan, Mayıs'ta beşte olacak. Haziran altıncı, Temmuz yedinci, Ağustos sekizinci, dokuzuncu olarak Eylül, onuncu olarak Ekim ve son olarak on birinci de Kasım. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi aylarımız Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.